Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, burası Teknoloji Dersleri. Bugün çok güzel ve Türkiye'de ilk olacak bir içerikle karşınızdayım.
Bugün elimde DJI Osmo Mobile 4 var.
Bunu ilk kez Türkiye'de kutu açılışı ve ilk izlenimler videosunu çekeceğim. Türkiye'de bir ilk olacak. Çok heyecanlıyım. Kaç gündür bekliyordum bunun gelmesini ve sonuna geldi ve şimdi sizler önünde açacağım. Evet, öncelikle DJI Osmo Mobile 4 ne, ondan başlayalım. DJI Osmo Mobile 4 bir gimbal. Akıllı telefon gimbal daha doğrusu. Sabitleyici gibi düşünün arkadaşlar. Ve de bugün bu akıllı ürünü, yapay zekası çok gelişik DJI marka arkadaşlar. DJI Apple'ın da resmi sitesinde sattığı bir marka. Ve bakalım kutusu nasıl açılacak. Onu da merak ediyorum çünkü Apple ürünlerinde falçataya falan gerek kalmıyor. Bakalım buna gerek kalacak mı? Yanlarını okumak istiyorum arkadaşlar. Şurada bir mıknatıs logosu var. Magnetic Quick Mount diyor. Active Track 3.0 Quick Roll Gesture Controls and Story Mode Quick Magnetic Moments sloganın adı da. Evet, uygulamasını telefonuma da kurdum. O zaman hemen açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Yanında kutu içeriği var bu arada. Şöyle göstereyim. Sonra burada da çok güzel bir DJI yazısı var. İlk kez bir DJI ürünü sipariş ettim. Evet, bakalım kutuyu elimizle hiçbir bıçak, falçata kullanmadan çıkarabilecek miyiz? Falçatayı ben bir şimdi kenara koyayım. Ve buldum açma yerini. Evet, gerçekten kargodan geldiği için köpüklere sermişler ve köpükleri de hiçbir falçata olmadan açabildim. Ve evet, şu anda şuradan soydum orayı arkadaşlar. Hiçbir şey kullanmadan. Ve şimdi açıyorum. Arkadaşlar kutunun dokusu o kadar premium ki. Çünkü dünyanın en gelişmiş akıllı telefon gimbal diyorum ben buna. Evet, şu anda ilk kez sizlerle birlikte çıkarıyorum. DJI Osmo Mobile 4 yani OM4 Türkiye'de ilk kez kutusundan çıkıyor ve ilk izlenimler videosu şu anda yayında. Arkadaşlar ürün bu. Çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Şurada kutuyu biraz yıpratmışlar. Evet, bakalım nasıl çıkacak. Hemen bir yapışkan koymuşlar. İlk kez açıldığını belli etmek için. Onu da çektim. Buradan çıkarıyorum artık. Hazır mısınız? Geliyor. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? <laughs> Ben şoktayım. Çok güzel. Şöyle. Böyle bir şeyle geliyor bu. Clamp deniyor buna. Bu da küçük telefonlar için, ring için bu arkadaşlar. Yüzüğü var. Onu da tek bir sefer takıyorsunuz, sonra çıkarmıyorsunuz onu.
Ama ben
Phone Clamp'ten deneyeceğim. Ve kesesi de burada. Bu arada bu videoyu DJI sponsor değil. Evet, şu keseye bakar mısınız? Çok güzel dokusu bu arada. Osmo DJI. Bir tane telefonun yüzüğü yapıştırmak için bir uygulayaç yani. Ve yüzük The Future of Possible Osmo. Evet, şimdi ben bunları bir toplayayım. Şunları da koyayım. Deneyeceğiz. Çok müthiş bir ürün. Mıknatıslı. Burada The Future of Possible yazıyor. Aynı yüzükteki gibi. Yüzüğü de çıkaracağım. Bakın arkadaşlar, bu sürekli her telefon çıkıp kullanılabiliyor. Ama bu sadece bir telefona çıkıyor. Ondan dolayı ben bunu tercih edeceğim şimdilik. Esas baba geldi. Şimdilik şuraya koyalım. Tripodumuz da böyle küçük bir tripod. Şöyle arkadaşlar. Type-C kablosu var bir tane. Gayet güzel ve kalın bir kablo. Kurulumunu yapıyoruz. Telefonumuza hemen geçiyor ve çok premium gözüküyor. Baksanıza, bunu açacağız. Daha demin yaptığımız gibi. Aa, bir anda şarj ışıkları yandı. İki tık şarjı var zaten. %50 şarjı var demek bu. Şu an bir ışık yandı. Yeşil ışık yandı. Hop, kendisi sabitledi.
Evet, şu anda Active Track 3.0 modunu, Gesture Control modundan bahsedeceğim size. Active Track 3.0 modu Gesture Control ile birlikte çalışabiliyor aslında. Gesture Control, jest kontrolleri. Mesela elinizi barış işareti ya da avuç içinizi gösterdiğinde gimbal videoya başlıyor ve Active Track 3.0'da aktif ediyor ve sizi takip ediyor gimbal. Onları göstereceğim. O zaman başlıyoruz. Elimi barış işareti yapıyorum ben. Ve başladı. Şimdi ben biraz arkaya geleyim mesela. Şuraya geldim. Tekrar dönüyorum. Beni takip ediyor şu anda. Çok güzel bir şey. Biraz yukarı çıkayım. Hop, gel bakalım. Kalk. Biraz sağa git. Sola git. Biraz daha sola gitmeni isteyeceğim. Gel. Gördüğünüz üzere tam bir robot gibi yapay zeka ile çalışıyor. Biraz yaklaşayım. Ne haber? Hala takip ediyor ya. Diyelim kadrajdan çıkacağım ben şu anda bilerek. Geldi. Ben kadrajdan çıktım. Onun için ve tekrar beni takip etmesini istiyorum. O yüzden tekrar elimi barış işareti yapıyorum. Böyle ve algıladı tekrar. Tekrar takip ediyor beni. Bakın. Evet, bu modda böyleydi. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Mutlu kalın, teknolojide kalın. Ben kaçar. Görüşürüz.